Bu xoniye piş.
What is that?
Yok.
Hı?
Nove vede Stompo eke.
Gelek tozana.
Nove vi gundi Stompo eke.
Baba ne diyorsun?
Mesela evce evce zengine ona mesela. Hole hole yote o ber mole ona wala le sor de betera diçetina.
Afiyet olsun be dıştan.
Are valla. Ev hemi yotun.
Baba really?
Hı? Kan baba
Baba is the back here.
Çone. Evder xoş e.
Abi.
Wara tena çabaro ve wara. Wara dar tehlikeli.
Ha?
Wara.
Demek evder bir kirin evder.
Aha.
Ha.
Baba mı hule. You?
Tamam. Bak şöyle
Baba sorun gemi arakıptı.
Hı? Kam.
Vara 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 evder kire vara vara.
Ne xam neydi bro?
Wara kaçım wara.
Tanışara
Peki das kabdı gelmiyor.
tanışara خدا یکی بود abi.
Kaç o kura? Değil. Ha ha. Abi ne hami milyon.
Na na xaboca vedim. Her an bin tevara tenoyi.
Ya.
Ha? Milyon yapıyor. Hami zengin para bak yani.
Araba ötede ne?
Evet, güzel şey.
Mehmet abi af xoni ane por kiriyo be. Abi tanıştırı dua kiri.
Terk öyle.
Hoş be. Af
Bana hayır böyle.
Mehmet. Mehmet abi aç kose kiri abi atane.
Abi o ne öyle giran lo?
De dua takiri de milyonu. Yani vida.
Milyon hafsat penci hazar euro.
Na tişte. Cem Mehmet yani çığıra ki o be af.
Ne mutlu Ali Beytara.
Namotoş Ali Bey tora roz beji.
Baba. Ama sen
Tamam.
Ne mutlu Ali Beytara ne un personal ki çığ ne mutlu ne mutlu
gemi
O be na pırşa pırşa mişta pırsina.
Ali Beytar. Ne ne persina.
Baba.
Afganiye beş milyon euro.
فيها.
O ben.
Ha o xoni girona, o xoni penca, penç milyon euro. Ev yani penç milyon euro.
Limon dandı gel.